İstanbul Jewelry Show başladı. Mücevher dünyasının gözü İstanbul'da, birbirinden değerli firmalarımız var. O firmalardan bir tanesi de Niche İstanbul ve Niche İstanbul'un pazarlama müdürü Sayın Emre Önal yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun Mustafa Bey. Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, nasıl geçiyor fuarınız? Onu sormak isteriz.
Ya biliyorsunuz fuarlar bizim bayramımız. Bugün gayet hareketliydi, güzeldi yani. Ee, zaten bir Vicenza fuarı oldu. Arkasına Singapur fuarı oldu. Şimdi bir de İstanbul. Fuarlarla dolu bir ay geçiyor. İyi yani çok şükür ihracat iyi durumda. Ee, memnunuz Allah'a şükür.
Hemen tabii sizden karşılaştırmanızı isteyeceğim. Ee, dediğiniz gibi hem İtalya'ya hem Singapur'a gittiniz. Ee, nasıl geçti o fuarlar ve İstanbul'u nasıl gördünüz o fuarlara göre hareketlilik yönünden?
Yani şimdi şöyle e, sıralamaya bakınca tabii e, İstanbul üçüncü sıraya üçüncü sıraya düştüğü için fuar olarak yani tabii İtalya'da ve Singapur'da müşterilerin çoğu geldi zaten. Onun dışında gelmeyenleri burada ağırlıyoruz. Onun dışında yeni müşteriler olursa ağırlıyoruz. Yani sıralamaya göre bakarsak e, Vicenza ile Singapur e, daha iyi geçti bizim ihracatımız adına.
Peki burada hangi ülkelerden müşteri daha çok geliyor size? Hangi ülkelerle daha çok çalışıyorsunuz, görüşüyorsunuz?
Yani Amerika'dan geliyor, Kanada'dan geliyor, Avrupa'dan. Bizim altmış ülke ihracatımız olduğu için ve yani diğer ihracatçı e, abilerimiz, e, firmalarımız da dünyanın her yerine satış yaptıkları için bizim öyle bir ek, yani şey bir müşteri şeyimiz yok. Her yerden var. Yani bunu sağlayan büyüklerimize de teşekkür ediyorum buradan. Yani bir şekilde her yere Türk firma olarak ulaşıyoruz ve e, ihracatımızı yapıyoruz yani.
Tabii şimdi iki bin yirmi iki yılı e, zaman zaman tabii ürünler değişebiliyor, tercihler değişebiliyor. iki bin yirmi ikide yine İtalya ve Singapur'a da gittiniz. Nasıl müşteri tercihlerinde değişiklikler var mı?
Ya şöyle, e, büyük firmalarla çalıştığımız için hep yani oranın büyük firmalarıyla daha güçlü firma en azından garantiye almak için işi ya o firmaların belirli başlı oturttuğu bir ürün şeyi var, e, gamı var.
Gamı var.
Onun dışında biz de ufak ufak o şeylere, ora bölgelere, satışlara uyabilecek ürünleri yavaş yavaş ekleyip büyütmeye çalışıyoruz o.
Her bölgenin tercihi farklı mı?
Tabii ki her bölgenin farklı. Yani e, çok farklı yerler de var. Türkiye nasıl bölge bölge farklılıklar gösteriyorsa, yani işte aldığı renkten bile farklı renkler, on dört ayarındaki renk şeyleri, cimarlı ürünleri falan orada da var. Yani işte bazısı yıldızı farklı takıyor, bazısı hacı farklı istiyor, bazısı kalbi farklı istiyor. Her bölgenin insanının kültürel durumuna göre farklı ürünler üretiyor. Zaten bunları takip edip bu ürünleri sunuyoruz onlara.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Rica ederim. Sağ olun Mustafa Bey. Size de.